Ne o kaptan? Biraz tedirgin gördüm seni. Hayırdır? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Ana ne olur, ne olur beni öldürmeyin. Benim çoluğum çocuğum var.
Ulan madem çoluğun çocuğun var, çoluğu çocuğu zehirlemeyeceğim lan.
Kalk lan. Sen bir de kaptan mısın lan? Ha? Şerefsiz. Bize gemiyle limanın adını vereceksin.
Bilmiyorum.
Bana bak kaptan. Para uğruna satılan en ucuz şey insanlıktır ki sen onu Ertan'a satmış bulunuyorsun. Şimdi bize geminin adını vereceksin. Sonra da malı hangi limana indireceklerini söyleyeceksin. Ben de seni çoluğuna çocuğuna bağışlayacağım, anladın mı?
Geminin adı Odessa.
Odessa. Rusyalı'nın gemisi mi bu?
Yok, Sarayerol kiraladı Rusya'dan.
Hangi limana indirecekler malı?
Ertan her seferinde değiştiriyor ama bu gece Ambarlı Limanı'na yanaşacak.
Ertan'ı saklan! Kaptan!
Kaptan gitti.
Abicim herifin bizimle konuştuğunu görünce pat diye indirdiler ya. Belki de Ertan muhbiri bu zannetti ha.
Vay be. Son yolculuğunu da İmamın Kaya'yla yaptın ha kaptan. Yazık.
Hadi limana.
Yukarı çıkmalarına izin vermeyin.
Dadaylı, seninkiler gelene kadar herifleri oyalamamız lazım. Unutmayın, malları gemide tutacağız. Mallar gemide, unutmayın.
Tamam. Sıkacağım da kafasına. Yerinde durmuyorlar ki.
Serhat, abicim yerimiz çok kötü, adamlar da çok kalabalık be.
Dadaylı, nerede kaldı senin şu süvariler?
Ha? Geldiler, geldiler. Serhat koru beni.
Tamam. Fırla!
Evet beyler, burayı polise bırakmamız lazım. Fırlayın!
Şuradaki cesetleri denize atın. Silahları da.
Kaynaklarımız az evvel polisin odasına baskın yaptığını söyledi. Gemi arıyorlarmış.
Paniğe gerek yok. O işi hallettim ben.
Ertan bu işe elini yüzünü bulaştırdı. Ona sabretmeye devam edeceksin.
Şu anda başka alternatifim yok Katerina. Ama tabii ki benim de bir sınırım var. Umarım ki Ertan o sınırı geçmez.
Geminin kaptanı bu komiserim.
Çok büyük hata yapıyorsunuz. Benim ne alakam olur öyle uyuşturucuya falan? Hayatımda asla taşımadım.
Belki senin bile haberin yoktu ne taşıdığından. Gemi Erol Demir'e aitmiş. Sana söylememiş olabilir.
Erol Bey son derece saygın bir iş adamı. Hiç sanmıyorum onun öyle pis işlerle alakası olsun.
Göreceğiz bakalım.
Komiserim, geminin her yerini aradık. Uyuşturuculardan iz yok. Sadece bu kutulardan var.
Bu nedir?
Yumurta komiserim.
Ertan'ın Sebze Ali'ndeki toplantısının baskına uğradığını duyunca gemiyi hemen yolda durdurup malları denize döktürdüm. Polis gemide yumurtalardan başka bir şey bulamadı baskında. Ama tabii ki maddi kaybımız çok büyük.
Böyle durumlarda maddi kayba bakılmaz Rusyalı. Neredeyse hepimiz okkanın altına gidiyorduk.
Evet, en önce de ben.
O zaman sen de Serhatlardan önce kaptanı bulup öldürseydin.
Şş, bana bak. Bu konuda en son laf söylenecek adam benim babam, tamam mı? Ulan madem elin kolun o kadar uzun, sen yakalasaydın Serhatları önce.
Sesinin tonunu hiç beğenmedim Ertan. Uyuşturucunun dağıtımı senin kontrolün altındaydı. İşi eline yüzüne bulaştırdın. Eğer ben malları denize dökmeseydim şu anda hepimiz polise hesap veriyor olacaktık. Sence de birazcık teşekkürü hak etmiyor muyum?
Beyler, beyler bu kadar gerginliğe gerek yok canım. Şu uyuşturucu işini biraz ağırdan alalım diyorum. Yani mesela daha güvenli bir yol buluncaya kadar.
Boş versene Bici. Bak Serhatlar yine son roundu kazandı. Ya? Rusyalı'ya göre biz iş falan yapmıyormuşuz. Bırakalım o zaman her şeyi bu düşünsün. Hadi kalkın gidelim buradan.
Serhatları bulmak için ne yapıyorsun? Neden hala bir sonuç yok?
Derin internette örgütle ilgili bilgi toplamaya çalışan biri var. Nazmi olabileceğinden şüpheleniyorum. Yakında kucağımıza düşecek. Onu yakalarsak gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Yakala o zaman Katerina.
Hadi ya. Neyse Devrem sağ olasın. Artık ne yapacağız? Önümüzdekilere bakacağız. Hadi kolay gelsin. Eyvallah.
Ne diyor narkotik?
Ya bizimkiler de bu ölümsüz aşkın peşindelermiş. Dün gitmişler gemiyi patlatmışlar. Ama gemide uyuşturucu yerine yumurta çıkmış.
Yumurta mı? Vay kaptan vay. Bize yalan söyledi yani.
Ya tamam. Bu gemi Sarı Erol'un üzerineymiş. Onda sıkıntı yok da. Hani içinde mal da yok.
Tabii. Kaptan kaçınca Ertan da işe uyandı. Hem olsun. En azından polis de uyandı. Artık kolay kolay deniz yoluyla getirmezler malı.
Ya o da işte kısa günün kârı diyelim.
Aynen. Nazmi nerelerde ya? Aşağıda mı?
Ya onu hiç sorma ya. Ya bu yetersiz gitmiş kendine ne o derin internetten bir tane hatun bulmuş. Ya sabahtan beri aşağıda <laughs> onunla mesajlaşıp duruyor ya.
Hadi canım. Gel bakalım şuraya.
Hadi yürü.
Evet. Tamam o zaman. Önce sen bir fotoğrafını gönder. Sonra da ben gönderirim.
Polis de bir iki haftadır bizim gibi ölümsüz aşkın kaynağını araştırıyormuş doktor.
Ya bu gemiyi bastılar ya. Gemiden mal yerine yumurta çıkmış. Yani anlayacağım biz kaptanla uğraşıyorken Ertan'la Rusyalı mevzuyu çoktan halletmiş, ayılmışlar bile.
Ne o? Mevzu pek ilgini çekmedi galiba.
Yok ya, benim kafam karışık bu aralar biraz da.
Niye? Ay. Kız yüzünden mi?
Ne kızı ya?
Hani şu internette yazıştığın abla var ya.
Oğlum sen ne saçma sapan bir adamsın ya. Hemen gittin ispikledin mi lan beni?
Doktor bir şey diyeceğim. Bak niyetin ciddiyse gidip kızı isteyelim babasından ha.
Aman dikkat et ha. Bu böyle derin internette tanıştığın kızın babası nasıl derindir var sen hesap et.
Oğlum bizim mevzumuz öyle bir mevzu değil ki. Bizim mevzumuz böyle abicim şey diye düşünün. Biraz mesleki bir mevzu, anladınız mı?
Tabii canım öyledir.
Vallahi abi ya. Ya internette böyle Rusyalı hakkında araştırma yaparken tesadüfen bu kızla tanıştık. Yani o da benim gibi böyle bilgisayar kafasında hacker maker. Bir de ağır Star Wars hayranı nokta. Anladın mı? Bak şimdi. Hep futbol muhabbeti de yapıyor. Yani offside sordum kıza abi. Kız tuttu onu yazdı bana ya. Daha ne olsun?
<laughs> Oğlum sana bir şey değil mi? Yemin ediyorum bu erkek seni kekliyor, haberin olsun ha.
Ağzımdan aldın lafı be Dadaylı.
Abicim ne alakası var ya? İlk önce bir kızın yazdıklarını okuyun, ondan sonra böyle konuşun. Ya ben hayatımda bu kadar naif, yani bu kadar bir tatlı bir erkek görmedim ya.
E sen varsın ya doktor. <laughs>
Sırıtma lan. Hödük.
Vay vay vay. Demek Şangaylı kadın ha?
Anita.
Buyurun efendim.
Hala tavlayamadı mı şu salağı?
Şüphelesin diye acele etmiyorum efendim. Az önce fotoğrafımı istedi.
Zamanımız yok. Hemen buluşmak istediğini söyle.
Ama efendim...
Yap dedim. Fotoğrafını gönder ve buluşmak istediğini söyle.
Peki.
Doktor, sen değil miydin bu karı kız işleri bizi bozar diyen? Ne oldu yine? Bitim mi kanlandı?
E tamam da abicim sonuç olarak biz de erkeğiz ya. Yani şöyle karşı cinsle bir oturup iki lak lak bir muhabbet hoş olmaz mı? Sokakta kadın görüyorum abi, bunu sakalı bıyığı niye yok diyorum ya. O dereceye geldik. Öyle bir hale geldik ki yani aseksüel saçma sapan bir şey oldum ya.
Aa, sen aseksüel değilsin oğlum. Senin cinsin belli. Sen metroseksüelsin. <laughs>
Yapma ya. Sen de hödüksün. Aha. Vallahi fotoğrafını yolladı.
Vay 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 vay. Kız baya baya güzelmiş ya.
Ay yani hani böyle idare eder.
Oğlum kız bildiğin bayağı güzel lan.
Bir dakika, bir dakika. Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın herhalde.
Ne?
Sen de fotoğrafını kıza yollamayacaksın.
Yok abicim öyle şey mi olur ya?
Ha.
Buluşalım diyor. Tamam. Buluşalım.
Buluşun tabii, buluşun.
Tamam ama sen de bir fotoğrafını göndermeyecek misin? Ben seni nasıl tanıyacağım?
Şş, doktor. Şeyde yakama bir tane kırmızı karanfil takacağım de.
Klasik. Ama güzel Dadaylı. Aferin Dadaylı.
Ana vallahi yazıyor lan.
Nerede buluşacaksınız?
Nerede buluşalım soruyorum.
Kireçburnu, İklim Kafe, saat 2'de.
Tamam. Gelecek.
Nasıl olmuş?
Ne yaptın lan? Tutkal mı sürdün oğlum başını?
Şöyle biraz fazla olmamış mı?
Öyle mi diyorsunuz ya? Ne bileyim abi işte kızla buluşacağım diye biraz böyle heyecan mı yaptım artık? Malzeme de işte yakışıklı olmayınca saçma sapan işler.
Ya tamam oğlum, yakışıklı değilsin ama güven verici bir ifaden var yüzünde.
Çok sağ ol abi ya. Ya insan bir der ki kardeşim hakikaten yakışıklısın falan der ya. Bu ne ya?
Ne olsan diyeceğiz de yani.
Konuşma lan. İyice mevzudan soğuttunuz beni.
Ya oğlum sen niye kasıyorsun ki kendini? Kız senin gibi bir adam bulmuş. Daha ne istiyor Allah Allah.
Bugüne bugün yarım porsiyon doktor bile sayılırsın yani.
Ya zaten bir şey yapmayacağız ki. Gideceğiz karşılıklı birer tane çay. Anladın? Biraz muhabbet. Ondan sonra bas gel.
E ne yapacaktın oğlum, nikahına da mı alacaktın?
Oğlum o işler hiç belli olmaz kader.
Doktor, kıllandırma beni ha.
Kardeşim bir şey diyeyim mi sana? Ya bu hatun buna bir iki kırılsın bir sırıtsın Allah belamı versin 2 dakikada satar bize.
Yok daha neler lan. Allah Allah.
O ne lan?
Ağız spreyi.
Hani konuşacaktınız sadece.
Allah'ın aşkına Serhat ne alakası var? Ben bunu normalde de kullanıyorum abi. Ağzım kokmasın diye kullanıyorum. Hadi. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın tamam.
Hadi bol şans yakışıklı.
Hadi iyi öpüşmeler anam.
Ee.
Evet.
Nazmi buluşma yerine geldi.
Güzel. Hemen uzak bir yere götürüp öldürün.
İşkenceyle konuşturup Serhatların yerini öğrenebiliriz.
Konuşturmayla falan uğraşamam. Hemen öldürün gitsin.
Bu şansı bir daha bulamayız.
Bak, 3 2'den büyüktür Katerina. Eğer birini öldürürsek iki kişi kalırlar. Eski bir Türk atasözü der ki, azla yetinmeyen çoğu bulamaz. Hemen öldürün gitsin.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Vallahi bir çay alırım kardeş ya.
Merhaba Nazmi. Ne oldu? Beni beklemiyor muydun? Şangaylı kadın.
Vallahi pek benzetemedim ya. Ben artık kalkayım. İyi o zaman. Ya çok ısrar ettiniz, o zaman bir çayınızı içerim.
Kes şaklabanlığı.
Yavaş ol lan, dünyanın parasını verdim ben ona. Nereye gidiyoruz böyle cümbür cemaat? Sohbetinize de doyum olmuyor ha. Vallahi. Katerina? Ya ne diyeceğim? Siz şimdi beni öldürmeye götürüyorsunuz ya. <laughs> Böyle söyleyince de bir komik oldu. Ya ben aslında size Serhatların yerini söyleyebilirim. Gerçekten. İkisinden de çok sıkıldım zaten ya. Böyle kıllı kıllı adamlarla aynı evde yaşamak nasıl bir duygu bilemezsin var ya. Ha Katerina? Nazmi! Koş oğlum koş!
Hadi bak, bak. Geliyor bak. <laughs> Pat, pat, al. Al bakalım.
E oğlum baya baya zar tutuyorsun sen.
Hadi lan. Bak yeniliyor, mızıkçılık yapma, çamur yok. Hadi devam, oyna.
Oğlum neredesiniz be? Açsanıza ya.
Ben
Gel bakayım bu tarafa. Hop, tamam.
Nazmi ne yaptı acaba?
Ha vallahi sana bir şey diyeyim mi? Bu derin internetten tanıştığı kız aslında çikinin önde gideni. Ona başka resim gönderdi demedi deme. <laughs> Hop.
Oha be oğlum.
Galiba yolun sonuna geldin.
Sessiz kaldığım için yenilmiş sanırlar beni. Zayıf, çaresiz. Oysa sen beni çok iyi bilirsin Ertan. Ben konuşursam kimse kaldıramaz.